Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere merkez çemberi başarım görevi nasıl yapılır, nasıl tamamlanır bundan bahsetmek istiyorum. Merkez çemberi açıkken aşağıdaki görevleri tamamla diyor. 5 adet görev mevcut. 5 görevin 5'ini de tamamlarsak 20 başarım puanı ve 1 adet malzeme sandığı kuponu kazanacağız. Şimdi görevlere bir göz atalım. Toplamda 3 defa malzeme sandığı aç. Toplamda 3 defa savunma kalesine git. Toplamda 3 defa eve fırlatma rampasına git. Toplamda 5 düşman öldür. Toplamda 30 dakika hayatta kal diyor. 3 defa malzeme sandığı aç ve 3 defa savunma kalesine git. Görevini tek bir maçta tamamlamak mümkün. Her savunma kalesinde bir adet malzeme sandığı bulunuyor. Ve eve fırlatma rampasında geri sayım var. O geri sayım sona erdikten sonra fırlatma rampasının önünde de 2 adet malzeme sandığı bulunuyor. Yani malzeme sandığı aç ve savunma kalesine git görevini tek bir maçta tamamlamak mümkün. Ancak her maçta bir adet fırlatma rampası bulunuyor. Yani en az 3 maçta tamamlanıyor bu rampaya git görevi. Toplamda 5 düşman öldür ve 30 dakika hayatta kal görevi de var. Bunları tek bir maçta tamamlama gibi bir zorunluluğunuz yok. Toplamda diyor. Yani 5 düşman öldür görevini 5 maçta tamamlayabilirsiniz. Toplamda 30 dakika hayatta kal görevini 10 maçta tamamlayabilirsiniz. Orası sizin performansınıza kalmış. Şimdi PUBG Mobile'ın global versiyonunda merkez çember modu gelmedi. Merkez çember modu PUBG Mobile Global'e 14 Mayıs'ta gelecek. Ben şimdi PUBG Mobile Beta'da bu görev nasıl tamamlanır, nasıl yapılır onu göstereceğim. Global versiyonda gördüğünüz üzere tema, mod gözükmüyor. Şimdi beta hesabıma geçiş yaptık. Gördüğünüz üzere Livik ve Erangel haritasında merkez çember modu teması gözüküyor. Ve bizim başarım görevini yapacağımız harita Erangel haritası. Tekli, eşli, takımlı fark etmiyor. Oyunun bahsettiği savunma kalesi burası. Her maçta 3 tane savunma kalesi mevcut. Zaten resmi ismi de burada bulunuyor. Eva fırlatma rampası ise şu geri sayım olan yer. Şimdi ilk savunma kalemize geldik. Bunları da ne olur ne olmaz açalım. Bunlar da mekanizma. Görevde aç diye bir şey yazmıyor ama biz ne olur ne olmaz açalım. Oyun boşa koymamıştır bu özelliği. Şimdi içeriye geçiş yapıyoruz. Şimdi içeride bir merdiven var. Bu merdivene geçiyoruz. Yukarı tırmanıyoruz. Yukarıda malzeme sandığı var. Malzeme sandığımızı açıyoruz. Şu an malzeme sandığında bir defa açmış bulunuyoruz. İkinci savunma kalesine geldim.
Bu şekilde malzeme sandığına ulaşabilirsiniz. İkinci sandık açışımız. Üçüncü savunma kulesi ziyaretimiz ve üçüncü malzeme sandığı açışımız. Gelişmiş malzeme sandığı olarak geçiyor resmi ismi. Bu arada 2 düşman öldürdüm. 5 düşman öldür görev de tamamlandı. 15 dakika hayatta kalmışım. 1100 hasar verip 9 leş almışım. Şu şekilde istatistiklerimi görebilirsiniz. Eva fırlatma rampası bu şekilde. Geri sayım sona erdikten sonra içinden Eva fırlıyor. Şu ön kısımda 2 adet malzeme sandığı var. Onlar açılıyor saniye bittikten sonra. Şu an 20 saniye sonra bu iki sandık açılacak. Bekleyelim geri sayımı. Şu an Eva fırlatıldı. Ve gördüğünüz üzere malzeme sandıkları açıldı. Savunma kulelerinde bulunan gelişmiş malzeme sandığı. Eva bir meleği yok etti ve haritadan yok oluyor artık. Bu arada bu rampanın üzerine çıkarak da malzeme sandığına ulaşabilirsiniz. Ve etrafında da gelişmiş malzeme sandıkları mevcut. Bu arada bu kısımlarda sandık varmış. Gelişmiş malzeme sandığı olarak geçiyor. Yani haritanın dört bir yanında gelişmiş malzeme sandıkları mevcut. Bu arada ikinci maçımda da 5 kill aldım. İkinci maçın sonucu 8 leş, 15 dakika hayatta kalma ve 746 hasar. İkinci ziyaretimiz rampayı. Eva fırlatıldı diyor. Sandıklardan ödülleri alalım. Fırlatma kulesinin yani buranın üzerine çıkılmıyor. Etrafında olmanız yeterli. Üçüncü ziyaretimiz Eva fırlatma rampasına açıldı ve fırlatıldı. Sandıkları da açıldı.
3 defa malzeme sandığı aç görevi vardı. 3'ten fazla malzeme sandığı açtık ve görevimiz tamamlandı. Toplam 3 defa savunma kalesine gitmemiz gerekiyordu. 3 defa savunma kalesine gittik. Toplamda 3 defa eve fırlatma rampasına gitmemiz gerekiyordu. Gittik. Bu da 3. ziyaretimiz. Toplamda 5 düşman öldürmemiz gerekiyordu. 5'ten fazla düşman öldürdüm. Ve 30 dakika hayatta kal görevi vardı. 30 dakikadan fazla hayatta kaldım. Şimdi lobiye geçiş yapalım. Görevimizin tamamlanıp tamamlanmadığına bakalım. Lobiye geçiş yaptığımızda başarım görevinin tamamlandığını görüyoruz. Şimdi PUBG Mobile Global versiyonuna geçiş yapalım. Görevler şu şekildeydi. 3 defa malzeme sandığı aç. 3'ten fazla malzeme sandığı açtık ve sizlere malzeme sandığı yerlerini gösterdim. 3 defa savunma kalesine git diye görev vardı. Savunma kalesine gittik. Hatta savunma kalkanlarını da aktifleştirdik. Kalkanı aç ya da kalkanı aktifleştir diye bir görev yoktu. Oyun koyduysa boşa koymamıştır diyerek onları da aktifleştirdik gittiğimizde. Eva fırlatma rampasına git diye görev vardı. 3 defa Eva fırlatma rampasına gittik ve Eva'nın fırlatılışını izledik. Toplamda 5 düşman öldür görevi vardı. 5'ten fazla düşman öldürdük. Totalde toplam 30 dakika hayatta kal diye görev vardı. 30 dakikadan fazla hayatta kaldım ve görev tamamlandı. 14 Mayıs'ta PUBG Mobile Global versiyonu Merkez Çemberi modu geldiğinde başarım görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.